Allah yolunuzu açık etsin. Başarılarınız daim olsun inşallah.
Selçuk Üniversitesi'nde Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu, Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü ve Avrupa Birliği Erasmus Programı kapsamında projeleri desteklenmeye değer görülen öğretim üyelerine teşekkür belgesi verildi.
Gönül almak çok hoşumuza gitti. Bizi güçlendirdi. Ekibimize aynı şekilde güç verdi.
Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, bilimsel çalışma ve başarılara verdikleri öneme dikkat çekti.
Selçuk Üniversitesi ailesi olarak sizlerin ortaya koymuş olduğu bilimsel başarılardan gururlanıyoruz, gurur duyuyoruz. Üniversite olarak çok teşekkür ediyoruz. Bilimsel çalışmalarınızla bu üniversite daha iyi yerlere gelecek. Selçuk Üniversitesi hepimizin ortak paydası. Ve bu paydada da birlikte e, üniversiteye ne kadar iyi hizmetler ortaya korsak daha fazla büyüyecek ve daha uluslararasılaşmış bir üniversite olarak ortaya çıkacak. Bilimsel çalışmalarınıza sonuna kadar destek vermek ve bu anlamda sizin çalışmalarınızın önünde engeller varsa onları kaldırmak bizim e, yönetim olarak hedefimiz. Tabii ki üniversitenin birçok anlamda bugüne kadar da başarıları oldu. kırk altıncı yılını kutladığımız e, bugünlerde bundan sonra da bu başarılar devam edecek. Ama biz bir vizyon ortaya koyalım. Bu vizyon üzerine Türkiye'de Selçuk Üniversitesi hak ettiği yerlere ulaşsın, iyi yerlere gelsin.
Öğretim üyelerine teşekkür belgeleri Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Emrullah Eken ve Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat'la Üniversite Genel Sekreteri Profesör Doktor Kamil Beşoluk tarafından verildi. TAGEM tarafından projeleri desteklenen Akşehir Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Abdullah Kurt, Ziraat Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Lütfi Pırlak'a teşekkür belgesi takdim edildi.
Adına iftihar ederiz.
TÜBİTAK tarafından projeleri desteklenmeye değer görülen Fen Fakültesi öğretim üyeleri Profesör Doktor Mustafa Yılmaz, Doçent Doktor Serdar Karakurt'la Veteriner Fakültesi öğretim üyeleri Profesör Doktor Mehmet Maden ve Profesör Doktor Mehmet Okta teşekkür belgesi alan akademisyenler arasında yer aldı.
Allah razı olsun ülkeye, üniversite yaptığınız katkılar bakımından.
Çok inşallah. Çok teşekkürler.
Tören, Avrupa Birliği Erasmus Programı kapsamında projeleri desteklenen İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Abdülkadir Gölcü, Teknoloji Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Kemal Tütüncü, Erasmus Kurum Koordinatörlüğü Personeli Öğretim Görevlisi Doktor Ömer Kavrar'a teşekkür belgesi takdim edilmesiyle sona erdi. Törende teşekkür belgeleriyle birlikte başarı gösteren öğretim üyeleri adına Selçuk Üniversitesi Alaaddin Keykubat Kampüsü'nde yer alan Afrin Şehitleri Ormanı'nda toprakla buluşturulan fidanların fotoğrafı da takdim edildi.